Paylaşıyorum.
Evet.
Hükümetin son dönemdeki açıklamaları, Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları çok önemli. Bu arada Nisan ayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihine geçecek bir ay. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tutuklandı, cezaevinde birçok kişi tutuklandı, gösteriler yapıldı, buna karşılık mitingler yapılıyor. Bir kişi haklıdır, haksızdır, hiçbir şey demiyoruz. Sonunda zaten ortaya çıkacaktır neyin ne olacağı. Ama bunun bir de maliyeti oldu. Türkiye'ye çok yüksek bir maliyeti oldu. Çünkü dövizi bir anda tutmak için elimizdeki dövizleri bozdurup müdahale etmeye çalıştık. Ama bununla beraber de aslında kendi paramız olmayan dövizi genelde bozduruyoruz. Çünkü kasaya giren her döviz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ürettiği bir maldan, sattığı maldan dolayı kasaya giren bir para değil. Başkalarının parası da var orada. Şimdi en son verilere göre kasada 7 milyar dolar gibi bir para kalmış. Yani ufak bir hareketlilikte artık Merkez Bankası'nın dövize müdahale etme olasılığı da her geçen gün ortadan kalkıyor.
Tam da burada ben bunu sormak istiyorum. Sabahleyin Bülent Bey'le aynı şeyi konuştuk. Yani işte doları bir şekilde tutuyorlar. Bu rezervleri satarak yükselmesini önlüyorlar. Ama bu rezervler bittiğinde ne olacak diye sormuştum ben de Bülent'e. Şimdi size sorayım.
Bittiğinde işin kötü tarafı bu rezervler biter ve dövizde bir hareketlilik olursa olan vatandaşa olur.
<chuckles>
Şu anda bakın dövizdeki hareketliliği durdurmak için faizler arttı. Faizlerin artması gerekirken artabilir. Ama faizlerin düşmesi gereken zamanda da düşmesi gerekir. Çünkü işverenler, esnaf ya da milletin kendisi ihtiyaçlarından dolayı faizler biraz düşer, kredi çekerim, biraz borcumu öderim, biraz rahatlarım diye düşünürken faizler arttı. Ya ben kredi de çekmiyorum, krediye de ihtiyacım yok. Ama biraz kredi kartı borcum var diyorsunuz. Bakın hiç krediyle işiniz olmasa dahi ödeyemediğiniz kredi kartının faizleri de çok yüksek. Verginizi ödeyemiyorsunuz, ödeyemediğiniz verginin faizi çok yüksek. Türkiye'de çok yüksek bir faiz var. Yani siz kazancınızı benim bu kadar gelirim, bu kadar giderim var dediğinizde bir de faiz giderlerinizi de eklemeniz lazım. Artık bireysel olarak şirketler bilanço hazırlarken, gelir gider hesabı yaparken şirketin karı hesaplanırken faiz gelirleri, faiz giderleri de vardır şirket hesaplarında. Bireysel olarak vatandaşlar bunları tabii ki hesaplamıyor ama artık öyle bir durumdayız ki bireysel olarak hesap yaparken de faiz giderlerinizi hesaba katmanız lazım. Yani şöyle, benim 40 bin lira 40 bin lira maaşım var, emekli aylığı değil ya da 40 bin lira emekli aylığınız var, fark etmez. 40 bin lira bir geliriniz var.
Bakın bankayla falan işim yok diyorsunuz ama kredi kartı kullanıyorsunuz. Kredi kartınızın da tam tutarını ödeyemediniz. Kredi kartının sadece asgari tutarını ödediniz. Diyelim ki 100 bin lira ödeyemediniz. Kredi kartınızın 150 bin lira borcu vardı. Siz 50 bin lirasını ödediniz. Geriye 100 bin lira kaldı. Sizin öyleyse o ay için kalan 100 bin liranın Şebnem Hanım %5'i kadar yaklaşık 5 bin lirada sizin faiz ödemeniz gerekiyor. Ha, şöyle düşünemezsiniz. Benim maaşım 40 bin lira ya da emekli aylığım 40 bin lira. İşte kiram şu kadar, çocukların masrafı bu kadar, benim yolum bu kadar. Ha, bu para bana yetiyor derseniz açıkta kalırsınız. Kredi kartıma şu kadar ödüyorum değil. Kredi kartımın da şu kadar faizi var deyip artık hesap kitap yaparken o faizi de bir tarafa koymamız lazım. Faiz artık hepimizin sırtında enflasyon canavarı diye bir fotoğraf çizilirdi ya eskiden. Şu anda yine o enflasyon canavarı var.
Evet.
Enflasyon canavarının yaratmış olduğu faiz yükü hepimizin sırtında şu anda. Türkiye dövizi tutmaya çalışırken yüksek faizle bu işe müdahale ederken yüksek faizin bir maliyeti var. O da hepimizin maliyeti aslında. Hepimiz şu anda katlanmaya çalışıyoruz. Ve yüksek bu faizler nedeniyle belli bir süre daha hükümet büyük ihtimalle direnmeye devam edecek. Carry trade diye bir şey var. Çok duyuyoruz. Carry trade, carry trade, carry trade nedir? Gezen paradır. Buna gezen para denir. Mesela Amerikalı'nın parası var. Örnek veriyorum, Japon'un parası var. Başka bir ülke vatandaşının parası var. O ülkede o para çok da işe yaramıyor. Çünkü faizler düşük. Onlar da Türkiye gibi ülkelere kısa süreliğine parasını getirip bozduruyor. Mesela bir 100 bin dolar getiriyor. 100 bin doları bozduruyor. Merkez Bankası'na da 100 bin dolar, Türkiye'ye 100 bin dolar giriyor. Biz bu kişiye de 3 milyon 800 bin lira para veriyoruz. Bu da 3 milyon 800 bin lira karşılığında parasını faize koyuyor %50'den. Bu kişi de %15 stopaj sonrası Şebnem Hanım aylık 135 bin lira para kazanıyor. Bakın 100 bin dolarda 135 bin lira para kazanıyor. Bu 135 bin lirayı diyelim ki 10 ay boyunca değerlendiriyor. Bu kişinin 3 milyon lirası 4 milyon 350 bin liraya çıkıyor. Sonra diyor ki bu para bana yeter diyor. Ben kazanacağımı zaten kazandım diyor. Bu sefer de biz doları tutuyoruz ya, 4 milyon 350 bin liradan gidip tekrar dolar aldığı zaman bu kişi 100 bin dolar getirmişti. Giderken 114 bin dolarla geri gidiyor. Bu sefer Bu çıkış hızlanırsa şayet herkes de ben de artık çıkacağım, benim de çıkma zamanım geldi dediği zaman artık buna bu kadar yoğun bir talep olursa buna da yoğun talebe karşı dövizi arz etmesi gerekiyor Merkez Bankası'nın ama elinde artık bu döviz bitti. Bunu arz edemediği zaman, yani döviz bulunamadığı zaman az kaldığında değerli olur. Bir anda TL'nin değeri düşer.
Tabii.
Bu sefer de TL karşısında dövizin değeri artmış olur. Böyle bir riskle de karşı karşıyayız. Böyle bir durum söz konusu olursa faizleri indirmeleri mümkün olmaz. Hatta biraz daha arttırmaları gerekir. Bu durumda krediye ulaşmaya çalışan işletmeler, şirketler krediye ulaşamıyorsa, ödemelerini yapamıyorsa personel azaltımına gidiyor. İşçi çıkartmalara gidiyor. Bu kişiler az üretiyorsa, insanların da cebinde yoksa, az alıyorsa üretimde daralma deniliyor buna. Bu sefer üretimde daralma başlıyor. Mesela Türkiye'de hepimiz için geçerli bu. 10 sene önce televizyonunuz bozulduğu zaman gidip bir tane televizyon alabilirdiniz. Şimdi televizyonunuz bozulduğu zaman o televizyonu artık gidip hemen öyle alamıyorsunuz.
Tabii.
Bunu gidip ya tamir ettireceksiniz, bir şey yaptıracaksınız. Kolay bir şekilde gidip beyaz eşya alamazsınız. Bir ülkenin ekonomik refahı beyaz eşyayla da ölçülür. Mesela beyaz eşya satışları inanılmaz düşmüş durumda. Çünkü insanlar artık 10 yıl önceki gibi rahat bir şekilde gidip beyaz eşya da alamaz. Beyaz eşyanın fiyat yükselişi ücretlere göre daha fazla oldu. Her şeyin fiyatı ücretlere göre çok daha fazla yükseldi. Bu nedenle de kasaya, yani hane halkının cebine ekstra para girmesi lazım. Bu EYT yasası çıkmasaydı yani Türkiye'de iç karışıklık çıkardı. Ben öyle düşünüyorum. Bu kadar bu ekonomik krizde EYT bir süreliğine en azından milletin cebine ekstra bir para girerken bir de çalışma imkanı varken böyle bir sosyal patlamayı önledi. Bakın EYT o kadar önemli oldu ki şu anda sosyal patlama olurdu ülkede.
Evet. Doğru. Yani
Ona bir fren oldu.